Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Değerli, kıymetli takipçilerimiz, bugün paylaşacağımız uygulama Allah'ın izniyle birçok işlerinizde dua edeceğiniz, hacetlerinizin gerçekleşmesi için, evet, çok acayip etkili talep ve hacet işlemidir. Kesinlikle bu duayı yapın. Allah'ın izniyle ne dileğiniz varsa hayır üzerine Rabbim gerçekleştirecektir. Bir seccade üzerine oturun ve bir tesbih alın elinize, abdestli olun ve bunu defalarca Allah'ın izniyle tecrübe ettim bir terkiptir. Ne yapıyorsunuz değerli kardeşlerim? Bir seccade üzerine oturuyorsunuz, elinize bir tesbih alıyorsunuz ve yüz on bir defa okuyorsunuz. Allahu huve melikun sami'un kadirun kerimun halimun latifun alimun mu'inun sadikun. Bir defa okuyorsunuz, duanızı yapıyorsunuz. Tekrar ikinci defa Allahu huve melikun semi'un kadirun kerimun halimun latifun alimun mu'inun sadikun. Yani her okuyuşun arkasında duanızı yapıyorsunuz. yüz on bir defa bunu okuyorsunuz ve yüz on bir defa arayla da duanızı yapıyorsunuz. Allah'ın izniyle hacetlerinizin şimşek hızında kabul olduğunu göreceksiniz. Duanızın, hacetinizin şimşek hızında yerine geldiğini şahit olacaksınız. Kanaat edin, vesveseye düşmeyin. Vesveseye düşen amelini iptal etmiştir. Allah'ın esmaları, Allah'a dua etmek, Allah'a yakınlaşmaktır. Dua bir ibadettir. İbadet eden Allah'a sevimli bir kul haline gelir. Bunu birçok duanızda, hacetinizde, muratlarınız ne varsa, evimdeki çocuklarımın asiliğin gitmesi için, rızkımın bollaşması için, huzursuzluğun ortadan kalkması için, hastalığımın şifa bulması için, siz yeter ki Allah'a tevekkül edin ve Allah adını şek ve şüphe götürmeden onu zikredin ki Allah size cevap versin. Evet değerli kardeşlerim, etkili ve mucarreb bir duadır. Hangi alanda hangi dualarınız varsa, hangi niyetle okumak istiyorsanız yeter ki abdestli olun. Bir seccade üzerine oturuyorsunuz ve elinize bir tesbih alıyorsunuz. Allahu huve melikun semi'un kadirun kerimun halimun latifun alimun mu'inun sadikun. Bunu okudunuz. Hemen o esnada duanızı yapıyorsunuz. Tekrar bunu okuyorsunuz. Tekrar duanızı yapıyorsunuz. Rabbim niyetlerinizi kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.